Manisa'nın Kula ilçesine bağlı Başıbüyük Mahallesi ile Eroğlu Mahallesi arasında kalan Çelengöz Barajı üzerindeki ormanlık alanda yangın çıktı. Rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyüyen yangında alevler ormana da sıçradı. İhbar üzerine bölgeye iki helikopter, toplam otuz arazöz ve itfaiye aracıyla doksan orman işçisi sevk edildi. Köylüler de söndürme çalışmalarına destek verirken alevlerin yaklaştığı bir hayvan çiftliği boşaltıldı. Yangın ekiplerin müdahalesiyle yaklaşık dört saatte kontrol altına alındı. Saat on üç otuz sıralarında başlayan orman yangınında ilk belirlemelere göre yaklaşık yüz dönümlük ormanlık alan küle döndü.